Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. mBlock derslerimize ses blok kodlarıyla devam ediyoruz. Kuklalar sekmesini seçiyoruz. Daha önceki dersimizde hareket ve görünüm blok kodlarından bahsetmiştik. Bu dersimizde ise ses blok kodlarından bahsedeceğiz. Ama öncesinde temel bir uygulama, basit bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bunun için ekranımızdaki panda kuklasını siliyoruz. Yeni bir kukla ekleyeceğiz. Deniz anası şeklinde. Deniz anamız dört defa kostüm değiştirecek ve dört defa farklı konumlara gidecek. Bir de arka plan ekleyeceğiz. Deniz şeklinde, su şeklinde. Bu şekilde bir uygulama yapacağız. Bu uygulamayı iki farklı yöntemle yapacağız. Onun için önce jellyfish yani deniz anası kuklamızı bir ekleyelim. Şuraya jellyfish yazıyorum. Kuklam burada. Görüyorsunuz farklı farklı kostümleri var. Bu kostümlerini de uygulamamızda, projemizde kullanacağız. Tamam butonuna tıklıyorum. Ekranımıza deniz anamız, jellyfish kuklamız geldi. Uygun bir arka plan seçiyoruz. Buradan arka planımızı da şu şekilde suyla ilgili olacağı için water seçiyorum. Tamam diyorum. Ve kodlamamıza kuklamızı seçerek başlıyorum. Kuklamız seçiliyken olaylardan yeşil bayrak tıklandığında kostümümüzü görünümden şu şekilde jellyfish A kılığına geç diye seçiyorum. Sonra rastgele bir konuma git. Şuradan rastgele bir konuma git. Ekranda farklı bir yere. Ve bir saniye bekle. Bu şekilde bir saniye bekle. Bunu tam dört kez gerçekleştireceği için kopyasını alıyorum. Şu ikinci, bir daha çoğaltıyorum.
Şu üçüncü ve dördüncüsünü de şu şekilde ekliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken kostümleri Jellyfish A iken şurada Jellyfish B olacak. Şurada Jellyfish C kostümü olacak. Burada da Jellyfish D kostümü olacak. Bunları yaptıktan sonra yine hareketten elli elli konumuna gelecek ekranımızda. Şuraya geliyoruz. X konumuna elli yazıyorum. Y konumuna elli yazıyorum. Ve görünümden en son bize merhaba demesini sağlıyorum. Ekranımızı büyütüyorum. Tam ekran yapıyorum ve projemizi çalıştırıyorum. Bu şekilde ekranın farklı konumlarına giden, kostüm değiştiren ve, ve merhaba diyerek bitiren bir deniz, ay, deniz anası uygulaması yapmış olduk. Bir daha çalıştırıyorum. Rastgele konumlara gidiyor ve ekranımızın elli elli konumuna gelip bitiriyor. Şimdi aynı uygulamayı şöyle normal ekranımıza dönelim. Bakın şurayı alıyorum. Buraya koyuyorum. Bu uygulamanın aynısını kontrol bloklarını kullanarak dört defa tekrarla seçeneğiyle şuraya geliyorum. dört defa tekrarla diyorum. Daha sonra hareketten rastgele konumuna git. Şuraya geliyorum. Rastgele konumuna git. Daha sonra görünümden kostümümü sonraki kostüme geç seçiyorum. Bir saniye bekle diyorum. Yine kontrolden bir saniye bekle diyorum. Dört defa tekrarlayı seçtiğim için bunu dört defa tekrarlayacak. Tekrar bittikten sonra da şu şekilde elli elli konumuna geçip yine bize selam vermesi için, merhaba demesi için görünümden merhaba de diyoruz. Şunları kaldırabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Yine tam ekran görünümüne geçiyoruz ve çalıştırdığınız zaman aynı etkiyi, aynı programı, aynı projeyi elde ettiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla bir projenin farklı farklı yapılma şekilleri mevcut. Normal ekranımıza dönelim.
Bunları siliyorum ve ses blok kodlarımıza yine arka planımızı şuradan temizleyelim. Şuradan kapatayım. Şuradan kostümlere geliyoruz. Bakın arka planımı sildim. Şuradaki çarpı işaretine tıklayıp sil diyorum. Boş arka planım geldi. Kuklalara dönüyorum. Buradan da kuklayı siliyorum. İsterseniz tekrar pandamızı ekleyebilirsiniz buraya. Panda kuklamızı seçtim ve tamama tıkladım. Kostümlere şuradan tekrar tıkladığımız zaman kod bloklarıma gelebiliyorum. Burada ses çalabilen blok kodlarım var. Örneğin kedi sesi, kedi sesini bitene kadar çal veya kedi sesini çal, tüm sesleri durdur, ton etkisini on artır. Yani şöyle bir örnek yapalım bunun ne işe yaradığını görmek için. Yeşil bayrak tıklandığında kedi sesini bitene kadar çal, ton etkisini artır. Bunu kopyalayacağım. Kopyasını çıkart diyorum. Kopyalıyorum. Sürekli ton etkisini onar artırarak kedi sesine bir efekt ekliyoruz. Bu değişimi görmeniz için de şu şekilde çalıştıralım. İncelerek devam ediyor ses. Böyle bir efekt yaratabiliyoruz. Bunun dışında, butonun dışında sola sağa kaydır diye bir seçeneğimiz var. Stereo, yani çift hoparlörde sol hoparlöre veya sağ hoparlöre, sağ hoparlör için artı değer koyuyorsunuz. Sol hoparlöre sesi kaydırmak için, sesi aktarmak için eksi değer koyabiliyorsunuz. Bu şekilde sol veya sağ hoparlöre de sesi kaydırarak sesin bir yerden bir yere gittiğini, soldan sağa, sağdan sola hoparlörlerde geçtiğini böyle bir efekt oluşturabiliyorsunuz. Bunları kapatalım. Yine ton etkisini yüzde yüz yapabiliyorsunuz. Varsa ses efektlerini sesten kaldırabiliyorsunuz. Ve yine sesimizi yükseltebiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz ve yine ses seviyesini yüzde yüz birebir aynı yapabiliyorsunuz. Ses seviyesini öğrenmek için de yüz şu an ses seviyemizde bir değişiklik yok. Bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir tane uygulama yapalım seslerle ilgili. Pandamız dursun burada. Şuraya koyalım. İki tane kukla ekleyeceğim. Müzikle ilgili kuklalar. Şuradan müziği seçiyorum. Panda ifadesini buradan siliyorum. C D iki diye kuklamız var. Bunu ekliyorum. Ekrana biraz sola doğru alıyorum. İkinci bir kukla. Gene C D ikiyi ekleyeceğim. Hafif sağa doğru alıyorum. Daha sonra daha önceki öğrendiğimiz derslerden yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrar et ve hareketten bir derece dön. Bu sayede çalıştırdığımız zaman C D'miz dönmeye başlıyor. Aynı şeyi ikinci C D'ye de yapalım. İkinci C D'yi seçiyorum. Olaylardan yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla hareketten bir derece döndür. Yine yeşil bayrağı tıklıyorum. İki C D'm de dönmeye başlıyor. İki C D dönmeye başladıktan sonra şimdi bunlara ses ekleyeceğiz. Ses çalmasını sağlayacağız. Üzerlerine tıklandığı zaman. Bunu yapalım. C D biri seçiyorum. C D bir kuklamı, yani C D iki birinci kuklamı seçiyorum. Sese geliyorum. Buradan seslerden bir tane ses ekleyelim. Mesela şurada kaçık bölümünden Dance Celebrate'i ekleyelim. Bunu ekledik. Sesleri kapatıyorum. Olaylara geliyorum. Bu kukla tıklanınca, birinci C D'm tıklanınca eklediğim Dance Celebrate'i çal diyorum. Yani şöyle bir şey elde ettik. C D'lerim dönmeye başlıyor. C D'lerim dönerken bir tanesine tıklayınca müzik çalmaya başlıyor. Diğerinde herhangi bir şey yok şimdilik. Diğerine de bir ses ekleyelim. Basit bir turntable yapmış olalım. Yine sesler, ses ekle. Mesela yine kaçıktan bu sefer mesela Computer B P ekleyelim.
Sesleri kapatıyorum. İkinci C D'm seçiliyken olaylardan bu kukla tıklatılınca şu sesi çal, bitene kadar çal diyorum. Bu da Computer B P çalacağız. Tam ekran yapıyorum uygulamamı ve buradan yeşil bayrağa tıklıyorum. C D'lerim dönmeye başlıyor ve bu şekilde basit bir turntable efekti oluşturmuş olduk. Sesler, kod blokları bu kadar. Bu eğitimi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.
Hey.